Merhaba saygıdeğer konuklarımız. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün hep birlikte tırnak pide yapacağız. Tabi tırnak pide yapmaya başlamadan önce videomuzu sonuna kadar izleyip ve paylaşmayı unutmayınız. Sizin desteğinizle büyüyeceğiz. Arkadaşlar tırnak pide için altı yüz gram unum var. üç yüz miligram su kullanacağım ama soğuk su kullanacağım. Bir tatlı kaşığı tuzum var. on gram mayam var. Ve üzerine sürmek için yoğurdum var. Tepeleme bir çorba kaşığı ve pekmez kullanacağım. Ben e, pekmezi kullanma sebebim üzerine hani normalde fırında yapmadığımız için ev fırını olduğu için üzeri kuruyabilir, kızarmayabilir. Onun için pekmezle yoğurttan yapacağım. Siz normal eğer imkanınız var ise şifa dedikleri bulamaçtan yapabilirsiniz. Diğer adı da bulamaç zaten şifanın. Kimi yumurta sürüyor ama ben yumurta sürmeyi tavsiye etmiyorum. Çünkü yumurtanın kokusu pidede ağır kalıyor. O yüzden biz üzerimizdeki bulamaçımızı yoğurt ve pekmezden yapacağız. Eğer daha güzel kızarsın diyorsanız az bir çimtik şeker atabilirsiniz pidenizin içine kızarması için. Ama biz üzerine işte dediğim gibi yoğurt ve pekmez karışımı süreceğiz. Siz diğer şekilde şifa veya bulamaç yapabilirsiniz. Ama ricamız sadece yumurta sarısı ya da yumurta sürmeyiniz. Çünkü direkt kokusu da belli olacak. Üzerinde farklı bir tat da olacak. Hem de güzel de olmayacak. Üzerinde susam ve çörek otu varsa tırnak pidenizin üzerine atabilirsiniz. Yoksa da atmasanız da olur diyoruz ve şimdi hamurumuza başlayacağız. Evet, suyumu bir bardak döktüm. Suyu soğuk dökmeye özen gösterin. Soğuk. Eğer soğuk suyunuz yoksa dolapta biraz dinlendirin. Yani dolaba koyun, biraz soğusun, öyle kullan. iki üç. Şimdi mayamızı da koyuyoruz. Biraz çalıştırıp mayamızı karıştıracağım. Daha sonra un ve tuzu koyacağım. Şimdi maya ile tuzu kesinlikle koymuyorum. Çünkü tuzla mayayı koyduğumuz zaman mayanız kesilecektir. Geç mayalanacaktır. O yüzden mayayı suyla karıştırın. Tuzu un ile karıştırıp öyle dökünüz. Size tavsiyem bu. Evet, mayamı biraz karıştıracağım. Daha sonra unumu ilave edeceğim. Evet, unumu koydum. Bir kısmını koydum. Hepsini koymadım. Tuzumu da unuma karıştırdım. Şimdi bunun altı için elinizde kepek varsa ince kepek, ince kepekten kullanabilirsiniz. Ben de olmadığı için kepek kullanmıyorum altına. Normal unumdan ayıracağım bir miktar. altı yüz gram dedim ya onu.
Hamurunu da makinede karıştırma sebebim biraz yumuşak hamur olması için biraz sulu kalacak. O yüzden elde yoğurması zor olduğu için makinede yoğuracağım. Unumun kalanını da ilave ettim. Şimdi yavaş yavaş bunu yoğuracağım arkadaşlar. Bütün unumu ilave ettim. Şu anda biraz yoğrulacak. Daha sonra direkt kesip dört parçaya böleceğim. Ondan sonra dinlendirmeye bırakacağım. Ekstradan altını unlamak için biraz un daha ilave edeceğim. Onun gramını da söyleyeceğim size. Evet, unun bu kıvamında. Şimdi tezgahımın üstüne alacağım. Orada bir unumu toparlayacağım. Kesip dinlendireceğim arkadaşlar. Evet, unumu te-, hamurumu tezgahımın üstüne aldım. Tezgahımı iyice unluyorum. Kepek varsa kepekleyebilirsiniz ama ben unladığım için biraz burada hafiften toparlayacağım hamurumu. Şu şekilde. Şimdi kesip mayalanmaya bırakacağım. Arkadaşlar üzerini poşetle kapatın siz. Poşetle kapatın ki üstü kurumasın. Çünkü hemen kesip mayalandırmaya bırakacağız. Evet, bu sonradan ilave ettiğim un. Görüyorsunuz. Şu şekilde yumuşak olacak unumuz. Şimdi bunu dörde böleceğim. Her biri iki yüzer gram gelecek. iki yüz onar gram. Çünkü altı yüz gram un kullandım. üç bardak su kullandım. Bunu böleceğiz. Arkadaşlar hamurunuzun buğdayın, unu hangi buğdaydan olduğuna göre değişiyor. Ona göre ölçü uymayabilirsiniz. Başlarken yanınızda ekstradan hamur, şey, un ayarlayın. Sonradan şey yapmayın. Gördüğünüz gibi dört tane yapacağım. Bunu dinlendireceğim. Yarım saat kırk dakika kadar. Daha sonra geçeceğiz diğer. Üzerine özellikle poşetle kapatın ki kurumasın. Çünkü mayalandırma işlemini buradan yapacağız. Dinlendireceğiz. Hamurumuzu hiç bekletmedik. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi üstünü kapatacağım. Burada dinlenecek. Ve fırınımı hazırlayacağım. iki yüz yirmi dereceye ayarlayacağım ısıtınca. Ve pidelerimi fırına atınca fırınımın derecesini de yükselteceğim. Ama ön sıcaklığı iki yüz yirmi iki yüz otuz dereceye ayarlayabilirsiniz.
Evet, hamurumuz tam kırk dakikadır dinleniyor. Biz de diğer yanında bulamaç, yani şifa dediğimiz diğer adıyla bulamaç yapacağız. Bulamacımız için biliyorsunuz pekmez ayırmıştım bir tatlı kaşığı, onu kattım. Evdeki yaptığınız pidenin kızarık olması için dediğim gibi şeker kullanabilirsiniz, unutmayın. Daha iyi kızarmasını sağlayacak. Şunu iyice çırpacağım. Evet, bulamacımızdan alıyoruz. Hamurumuzun yüzüne iyice sürüyoruz. Gördüğünüz gibi hamurumuz yumuşak olduğu için ortaya bastırmadan şöyle kenarlardan açıyoruz. Yani şekliyle güzel olmasına gerek yok. Tadı güzel olursa yeterlidir. Evet, şimdi elimizin şu uçlarıyla, tırnaklarımızın uçlarıyla bastırıyoruz şöyle. Aynı şekilde bunu da yapıyoruz. Şu şekilde de başlıyoruz. Evet, bu da tamam. Şimdi bunu da tepsimize koyuyoruz. Evet, pidelerimi fırına atacağım. iki yüz yirmi derece ısıttım. Şimdi fırınımı en yüksek dereceye getireceğim. iki yüz elli derece. iki yüz elli derecede yirmi beş otuz dakika pişireceğim. Evet, yirmi yirmi beş dakika sonra pidelerim pişti. Görüyorsunuz altı da kızarmış nar gibi, üstü de. Siz de bu şekilde kolay ve pratik bir şekilde evde pide yapabilirsiniz, tırnak pide. Arkadaşlar videomuzu beğenip paylaşmayı, çevrenizdekilere önermeyi unutmayın. Sizin desteğinizle büyüyeceğiz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, lezzetli kalın.